Merhaba, ben Türk Kızılay Konya Toplum Merkezi Çocuk Gelişim Uzmanı Gökçe Hafızoğlu. Bugün sizlerle sıfır üç yaş döneminde çocuğu olan ebeveynlerin çocuklarıyla ilişkilerini güçlendirmeye yönelik oyunlarda kullanabilecekleri oyuncaklar hakkında bilgi vereceğim. Gelişim doğum öncesi dönemden başlayıp hayatımızın sonuna kadar devam eden sürekli ve düzenli değişimlerdir. E, gelişimi hareket gelişimi, dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim ve zihinsel gelişim olarak sınıflandırırız. Her çocuk biriciktir ve her çocuğun kendine özel bir gelişim hızı vardır. Bu yaş dönemindeki çocukların en temel ihtiyacı güven duygusunu hissetmektir. Bununla birlikte gelişim, çevre ve kalıtımın etkileşimiyle meydana gelir. Örneğin çocuğunuzla kaliteli vakit geçirmek, etkileşimde nitelikli oyunlar oynamak, ona güven duygusunu hissettirmek, yeterince beslemek, iyi bir eğitim ortamı ve zengin uyarıcılı bir ortam sunmak gelişimi olumlu etkiler. Örneğin şekil küpünde uygun şekli bebeğinizin tutup, kavrayıp, uygun boşluğu görüp ve uygun boşluktan geçirerek atması bebeğin motor becerileriyle birlikte bilişsel gelişimini de destekler. Bebek kitaplarından hayvanlar kitabını alıp e, kitabın sayfalarını parmaklarıyla çevirmesi e, hem motor becerilerini destekler. E, bunun yanı sıra e, buradaki kedinin tüylerini hissetmesi buradaki dokuyla birlikte e, hem bilişsel gelişimini e, hem duygusal becerilerini destekler. Ve burada e, kediyi görüp miyav sesini çıkarması bebeğimizin dil gelişimini olumlu yönde destekler. Bebek puzzle'ları iki parçalıdır. Örneğin bir balık görseli, bu iki parçayı birbiriyle eşleştirmesi yine zihinsel becerilerini destekler. Daha sonra aa bu neymiş, bu renkli bir balık, balıklar nerede yaşar, suda yaşar e, gibi karşılıklı iletişim kurarak e, gördüğü, dokunduğu nesneyi, nesnenin özelliklerini, canlının özelliklerini söylemeniz hem bebeğinizle olan iletişiminizi arttıracaktır, hem de bebeğinizin gelişimini desteklemenizi sağlayacaktır.